Hepinize selam, ben Mustafa Ali. Bugün sizlerle beraber e, e, şey e, Sonic Exe Round iki nasıl yüklenir öğreteceğim. Google'a giriyoruz. Google'a Allah üç yazdım. Sonic abi Sonic'in arasına iki yazıyoruz. Şimdi arıyorsunuz. Round iki Exe for Android diyor. Ona basıyorsunuz işte. Dilleri Türkçe çeviriyorsunuz. Tamam. Burada şimdi şey olacak. Burada Round iki Exe for diyor. Şimdi burada play diyor, Windows diyor, Windows diyor. Burada Windows, Windows. Bakın arkadaşlar, oyna diyor. İndir, indir arkadaşlar, indir. Round iki exe. İndir diyoruz. İ- Sonra tekrar in, e, burada indir diye. Sonra ayrıntılara basıyorsunuz. Evet, burada round iki, burada round iki exe yazıyor. O yüzden onu yüklüyorsunuz. altı saniye, beş saniye kaldı, dört saniye. Evet, evet, evet. Bap, bap, bap. Sonra aç diyorsunuz. Te- ve burada dosya açılmıyor diye bir şey çıkıyor. Çıkıyorsunuz. Abi çıksana. Heh. Yukarıya geliyor. Sonra Files'a giriyorsunuz. Böyle Files burada değildi. Ha, Files buradaydı. Sonra burada Round iki exe yazıyor. Tabii ben daha önce yüklemiştim. Sonra burada da Round iki exe var. Ona tıklıyorsunuz. Üsttekine tıklayabilirsiniz. Bakın buna tıklıyorsunuz. Sonra yükle diyorsunuz. Sonra çıkıyorsunuz. Bakın, hileli. Hile kullanarak Round iki exe'yi yüklemiş oluyorsunuz. Hop, ne, ne haber Round iki exe? Dur la.
Sonra e, istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla bir tarz videonun gelmesini istiyorsanız videoyu benim kanalıma abone olun. Bakın, iki abonem var. Birazcık abone olun be. Arkadaşlar, birazcık abone olun be. Ne olur birazcık abone olun be. Arkadaşlar em, hop abone ol tuşuna bastın değil mi? Tamam. Hadi o zaman görüşürüz. Hoşçakalın. Bakın sizin o kadar sizin için o kadar bir taktik uyguladım. Hop, ne haber? Ne haber? Şu round iki eksi uygulaması. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla video videonun gelmesini istiyorsanız videoyu benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay. Eh. Burada. De, eh, eh. Kapat tuşuna basayım. İ, i, i. Başladım.